Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar şu kapımıza şu yayı takmakla çok güzel bir şey yaptık. Şöylece yaptığımızda otomatikman kendine kapatıyor. Bu da neye yaradı arkadaşlar? <laughs> Bak Dürzü beni dinliyor arabanın içinden. Bozo geldi arkadaşlar. Allah'tan ki bu da seslenmemiş. Ee, eğer bu sesleneydi, bunun sesini burada duyaydı, Bozo içeri gireydi, vallahi buna katliam uygulardı. <laughs> Allah'tan da seslenmemiş yani Dürzü. Ee, vallahi böyle bir şey atlattık arkadaşlar. Ciddi ciddi bu konu çok kötü olurdu. Ha, buraya girseydi ayırma, ayırma konumuz çok sıkıntı olurdu. Ee, illa iyi, iyi ki de bunu yapmışsın arkadaşlar ya. Vallahi bak. <laughs> Panzer indirmiyor arkadaşlar şeyi. Ee, kralı. Gel. Gel oğlum gel. Panzer çekil ben oğlum. Gel oğlum. Aferin sana. Gel. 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 Ama eniklerimiz de çıkmış. Eniklerimiz çıkmış. <laughs> Siz, siz niye çıktınız lan? Yürüdüler. Hançer kimmiş lan bu? Ömür lan Tatar. <laughs> He, kimmiş bu? Arkadaşlar e, bozoyu eve eve bıraktım. E, şimdi burada kapıyı yine kırmış biliyorsunuz, eve geldiğine göre kapıyı kırdı. E, bir de yeni köpeğimizi getirdik. E, şimdi bozo da burada olursa kapı da kırık, sıkıntı olur. E, şöyle bir kapıya bakalım ne yapmış ne etmiş. Karaca, Karaca sen çıkamadın kızım. Bak bunlar çıkmış. Sen çıkamadın mı? Arkadaşlar bozo bunu devirmemiş ama ne yapmış? <laughs> Abi nasıl bir şey ya? Bakın arkadaşlar durun. Dur, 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 dur. Şunları bir atayım. Bakın arkadaşlar. Şurayı yavaşça açacağım bakın. Hiçbir şey yok ama çıkmış. Tabi yok derken ha, şöylece göstereyim. <laughs> Vay dürzü vay. Abi nasıl bir kuştur, nasıl bir kuvvettir, ne yapıyorsun, ne diyorsun? He? Kurt baba, Allah'tan senin yanına girmemiş lan bozo. <laughs> Çay çek diye. Ha? Şimdi öyle dürzüler. Ha? Hançer. Hançer. Lan. Yürü. <laughs> Niye çıktınız lan? Kız kardeşiniz orada yalnız bıraktınız da çıktınız. Ha? Va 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 va. Ha, gel gel. Seni de çıkarayım da sen de gel. Gel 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 gel. Gel. Gel elime gel gel. Hop. Aha. Heh. Hadi bakalım sen de gel. Hadi sen de gel. <laughs> Bak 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 bak. Bak. Vay dürzüler vay. Vay dürzüler vay. Bak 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 bak. Kız doğulur mu lan? He? Hançer. Kız doğulur mu lan? He? Karaca. Sen içeride mi kaldın kızım? Sen de çıkacaksın öyle. Adımını atacaksın çıkacaksın. Hadi bak. Hoşbik hanım. Hoşbik. Bak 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 bak. <laughs> Vay dürzüler vay. Bak. Sabah serinliği arkadaşlar. Köpeklerin hoşuna gidiyor. Ne var lan? Ha? Tatar gel. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Hançer. Kuşlar. Gel kız. Gel kız. Ne yaptın kızım? Değil mi? Toşbik dur bakayım kızım. Arkadaşlar şöyle köpeğimizi biraz inceleyelim dedim. Ee, dur kızım. Ee, göğüs iyi arkadaşlar. Göğüs genişliği biraz iyi. Ee, <clears throat> arka bacak boyu biraz kısa gibi arkadaşlar. Hani böyle Alman kurtlarını düşünün. Biraz öyle duruyor. Toşbik dur kızım, altıma giriyorum. Ee, kafası e, orta halli büyük arkadaşlar. Orta halli. Ee, ya biraz şöyle ya, yakışıklılığı da nereden geliyor arkadaşlar? Biraz biraz e, malaklı tarzında. Malaklı değil ama arkadaşlar. Anadolu çoban bu. Ama sarkığı çok. Sarkığı çok olduğu için biraz daha böyle yakışıklılığı oradan geliyor. Ee, ön ayakları da e, çok ağam şahım da kalın da değil arkadaşlar. Hatta şöyle panzerin ayağına bakıyorum. Panzerin ayağıyla neredeyse aynı. Belki panzerin ayağı ondan iri olabilir arkadaşlar. Şöylece göstereyim. Ben panzerin ayağı. Şöylece.
Gel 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 gel. Gel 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 dur. Dur bak dur. Arkadaşlar neredeyse aynı ya. Panzerin ayağı bununla aynı yani düşünün. Arkadaşlar şimdi. Gel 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 gel. Ne oğlum ne? Ne? Arkadaş getirdim size arkadaş. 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 <laughs> Tamam tamam tamam. Aferin size aferin aferin aferin. Arkadaşlar şimdi çiftler içeriye girdirdim. Şöylece. Haydut durmuyor vallahi. <laughs> Tamam tamam. Şimdi şu yuvaya koydum arkadaşlar. Paletinin önünü kapatacağım. Duralım dur. Ee, bir ilacını bir sıkayım arkadaşlar. Sonra iç dış parazitini yapacağım. Ee, Karaca sen dışarıda kalmışsın kızım. Ee, Kurt Baba ne lan? Arkadaş geldi lan. Aynı sen, senin renginden lan. <laughs> Kimmiş lan o? Ha? Kurt Baba. Kimmiş lan o? <laughs> Gel. Gel bakalım kral. Kral gel oğlum gel. Gel yanıma. Arkadaşlar bacağının içinde de var bir yara. Ee, oraya da bir tedavi uygulayacağım. Ee, valla sabahki gerçekten olay o, iyi ki olmadı yani, verilmiş bir sadakamız varmış. Bozo içeri gireydi var ya, harman ederdi. Ee, o kapının açılmaması çok güzel bir şey oldu. Tamam lan haydut. Değil mi oğlum? Dur dur dur. Bugün arkadaşınız misafir. Ee, bir de şu ufaktan boynunda yara var arkadaşlar. Yarasını iyileştiren önce ee, biraz şey yapalım, ilacın neyini yapalım. Ya daha yeni çıktın ya dışarı. Sa- belki de geceden belli geziyorsun diyoruz diyor. <laughs> Karaca dışarıda ya, ona şey yapıyor. Kara, Karaca dışarıda mı? Kıskanıyor mu? Hem Tatar. <laughs> Arkadaşlar neyse e, ben şunun ilaçlarını yapayım. E, bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.